Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsunuz, ben Elif Naz. Bugün beraber Bağdat Caddesi'ndeyiz. Ailem de arkada eğer görmüyorsanız. Şimdi hem aynı zamanda caddeyi geziyoruz, aynı zamanda da Şükrü Saraçoğlu Stadyumu'na doğru yürüyoruz yavaşça. Böyle bugün güzel havada böyle güzel bir yürüyüş oluyor aslında <laughs> bizim için. Şimdi direkt yemek satan market olan Boldy'yi geziyoruz.
Beni de çeksene ya.
Kadraja gir, tutuyorum uzak. Ama bak Kellogg's Froot Loops var burada. Bir dönem çok yiyorduk bunlardan. Ama çok sağlıklı bir dönem değildi bizim için. Ice cream bu rubili, bu da bademli.
Başka çeşit yok.
Bunları deneyeceğiz. Açıyorum. Tada! Markası Kechy diye bir marka. Böyle. Buradan açıyorum. Oo, bir paket daha çıktı. Ne oldu? Niye bana kötü kötü baktın? Aa, Aa, keşke fotoğrafını çekseydik. Artık parçalanmışlar, olmaz. <laughs> Olmaz olmaz. Sorun değil.
Güzel mi abla?
Ya, İşte normal vanilyalı dondurma galiba.
Tadayım mı?
Merhaba de.
Merhaba.
Bedri Usta'ya geldik. Ama hangi şubesi bilmiyoruz.
Kalamış dedi babam.
Ne dedi?
Kalamış.
Kalamış şubesindeymişiz.
Aynen.
Ben de ben. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş buldum.
Neredesin şimdi? Sen nereye geldin?
Bedri Usta'ya geldim.
Kalamış Medrese'ye geldin.
Evet.
Yemekler çok mu kötü?
Hayır, güzeller.
Güzel miydi? İyi. <laughs>
Evet. Ama çok şikayetçiyim. Mezeler güzel olduğu için ete yer kalmadı.
Tam et değil mi? Meze yeter zaten. Bu sıcakta et değme ya.
Et yemeyeyim o zaman.
Ha, kebap, bir de Adana kebabı yeter. Sen beğendin mi?
Çok güzeldi vallahi. Ben tavuk yedim, bayıldım tavuğa.
Güzel miydi? Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederim.
Çevir tipi kebabı nereden sonra beğenmişler mi?
Çevireyim. Bir dakika çevir.
Şöyle çevir şöyle.
<laughs>
Ha, ee başka?
Bilmem başka.
Sen sor, ben sorayım sana.
Ee, ne sormam gerektiğini bilmiyorum. Ben biraz kötüyüm sosyal iletişimlerde.
Niye?
Bilmem, utanıyorum.
Utanacak bir şey yok. Utanacak ne var?
Bilmem.
Ya, okulu bitirdin mi?
Yok, üniversiteye gidiyorum.
Kaça gidiyor?
Üniversite iki.
Bölüm ne?
Bilgisayar mühendisliği.
Herkes de bilgisayar okuyor ya. Bu ne var? Şey çağ.
E, bilgisayar çağındayız artık. Tamam, yapay zeka.
Bir, şu an bir kat.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek efendim?
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Selamlar. Şimdi annemle beraber daha önce bir İstanbul videomuzda geldiğimiz Flake Breakfast and More'dayız. Ailecek burada kahvaltı yapacağız. İki tane cumartesi, iki tane de Kasım tabağı söyledik ve tabakları size geldikleri zaman göstereceğim. Buradan <laughs> sonra ise Fenerbahçe stadyum turu yapacağız. Emirhan yanımda Fenerbahçe formasıyla beraber oturuyoruz bu zaten. Onu mutlu etmek için böyle bir gezi düzenleyeceğiz kahvaltımızı ettikten sonra. Ama şu an önceliğimiz gerçekten karnımızı doyurmak. Çünkü çok acıktık. Tada. Burada patates salatası. Şu an çok farklı bir görüntüyle karşınızda olduğumun ve evde olduğumun da farkındasınızdır. Şöyle bir şey oldu. Biz kahvaltıdan sonra alışverişe gittik. Ben de bu yüzden bir şey çekemedim alışverişteyken. Birazcık da kısıtlı vaktimiz vardı. Onun yüzünden çok da çekmek istemedim açıkçası. Bir şeyler aldım. Bari onları göstereyim size şimdi. Siz bu videoyu izlerken ben aslında çoktan tatilden dönüyor olacağım. Ancak şu an daha gitmemiş olduğum <laughs> için minik bir tatil alışverişi yaptık. Calzedonia'ya gittim ve böyle iki bikini takımı aldım. Bu böyle ipli ve lacivert. Bence ikincisi ise daha ben olan bir bikini. Çünkü görünce anlayacaksınız.
Simli ve pembe. Altı da böyle pullu. Ve bunu gördüğümde ben direkt aşık oldum, dedim ki ben bunu almak istiyorum. Hani ne olursa olsun bir şekilde bunu alacağım dedim ve aldım. Bir de aynı zamanda böyle beyaz bir e, alt aldım. Bu parlıyor diye geçer mi bilmiyorum ama böyle desenli tatlı bir alt. Bunu da çok beğenerek aldım. Böyle minik bir alışveriş gerçekleştirdim. Bir de önceki gün Flyingtiger'a uğramıştık. Oradan da bir şeyler aldım. Onları da göstereyim. Bekleyin. Böyle dört tane e, silinebilir tükenmez kalem aldım. Ama yeşil kalemimin silgisi yok. Bu yüzden bu basma yeri falan çıkıyor. Alırken kontrol etmemiştim. <laughs> Ama olsun, sorun yok. Böyleydi İstanbul gezimiz ve alışverişimiz. Öncelikle umarım videoyu beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Biraz kısa bir video oldu ama maalesef ki yapacak bir şey yok. Artık çoktan eve döndüm ve İstanbul'da değilim ve İstanbul içeriği çekemeyeceğim. Ama olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.